Bundan önceki videolarda size bir fonksiyonun yerel doğrusallaştırmasından bahsetmiştim. Grafik üzerinden görmek isterseniz size hemen güzel bir tane göstereceğim. Bir fonksiyonun grafiğini ele alalım. Bunun belirli bir noktadaki yaklaşımını bulmak istediğimizi düşünelim. Noktayı grafik üzerine yerleştireyim. Noktanın özellikle burada olması şart değil. Demek istediğim grafik üzerindeki herhangi bir noktada olabilir. Her neyse, elimizde böyle bir nokta var ve bu noktada fonksiyonun yaklaşımını bulmak istiyor isek, grafiği bir düzlem olan fonksiyonu alıp, bu arada bu düzlemin ilk fonksiyona o noktada teğet olması gerekiyor. Evet, yerel doğrusallaştırmayı bu şekilde gözümüzün önüne getirebiliriz. Bu ve bunu izleyen videolarda size polinom yaklaşımlarından bahsedeceğim. Not ediyorum, polinom yaklaşımları. Bu şekilde yaklaşımlarımızı bir üst seviyeye taşımış olacağız. İsterseniz işe grafik üzerinde neye benzediklerini göstererek başlayalım. Sonra da formüllerine bakarız. Grafik üzerinde düz bir düzlem yerine değerlendirmemiz gereken birkaç farklı parametre ile daha karşılaşacağız ve bu sayede de fonksiyonun grafiğine daha yakın bir yüzey elde edeceğiz. Formül olarak yine daha basit bir ifadeden bahsediyorum. Orijinal fonksiyondan da daha basit olacak ama bize daha yakın bir yaklaşım verecek. Yaklaşımı aldığımız noktaya bu şekilde hareket ettirirsek nasıl değiştiğini görüyorsunuz değil mi? Grafik olarak polinom yaklaşımının nasıl göründüğünü merak ediyor iseniz bu yüzeyi her yöne doğru uzanan bu beyaz yüzeyden bahsediyorum. Dilimlediğinizi düşünün, parabole benzeyen bir eğri elde edeceğinizi görüyorsunuz değil mi? Çok boyutlu bir ortamda olduğumuzdan işler çok daha karmaşık olacaktır. Demek istediğim mesela bunu bu yönde dilimler isek, burada çukurluğu yukarıya doğru olan bir parabol var. Burada ise çukurluğu aşağı doğru olan bir parabol. Bu da elde edeceğimiz yüzeyin bilgi açısından çok zengin bir yüzey olacağı anlamına geliyor. Grafiği çok daha yakından çevrelediği için yaklaşım çok daha iyi bir yaklaşım oluyor. Neden diyecek olursanız, yaklaşım aldığımız noktadan biraz uzaklaşsak bile grafiğe hala çok yakın olacağız. Yaklaşım orijinal noktadan ancak çok uzaklaşırsak bize istediğimiz sonuçları vermeyecek. Tanımlamak için yerel doğrusallaştırmadan daha fazla bilgiye ihtiyacı olsa da bize çok daha iyi yaklaşım vereceğini sakın aklınızdan çıkarmayın. Doğrusal bir fonksiyon buna benzeyen bir düzlemi tanımlar. Gerçek fonksiyonu ele alacak olur isek bunun anlamı öncelikle x ve y türünden bir fonksiyon olacak ve bir sabit, mesela a diyelim, artı başka bir sabitle x'in çarpımı artı başka bir sabit, mesela c çarpı y. Evet, bu doğrusal fonksiyonların en temel ifade ediliş biçimidir. Teknik olarak konuşacak olur isek, Bu aslında doğrusal değildir çünkü doğrusal fonksiyonların bu sabit terimi olmamalıdır. Sadece x'ler ve y'ler görmemiz gerekir ama yaklaşımlardan bahsederken insanların buna doğrusal terim diyeceklerini bilmelisiniz. Polinom olarak ise doğrusalda olan tüm terimler burada da olacaklar. Sabit olan ve bx ve cy'li doğrusal terimleri de yazalım. Bundan sonra içinde iki değişkenin çarpımı olan terimler gelecek. Mesela d çarpı x kare artı başka bir sabit çarpı xy. Bu bir polinom terimidir. Başlangıçta biraz garip gelse de, yani demek istediğim ikinci dereceden dediğimizde aklımıza önce karesi alınan terimler gelir ama içinde iki değişkenin çarpımı olan ifadeler polinom terimleri olacaklar. Bunu başka bir sabitle mesela f ile ve y karenin çarpımını da ekleyebiliriz. Ne de olsa burada da 2y'nin çarpımı var, öyle değil mi? Evet, bunlar polinom terimlerdir. X kareli, xy'li ya da y kareli olanlar. İçinde iki değişken olan terimlerin hepsi. Ve bunun bize daha fazla kontrol sağladığını fark ediyorsunuz değil mi? Neden diyecek olursanız a, b, c, d sabitleriyle oynadığımızda uzaydaki birden fazla düzlemi kontrol edebiliyoruz da ondan. En iyi olanı ise bu noktada eğriye teğet olandır. Noktanın nerede olduğuna bağlı olarak farklı düzlemler elde edebiliriz ama bunların hepsi eğriye teğet olacaklardır. Bundan sonraki videolarda burada gördüğünüz 6 farklı sabitle oynayıp eğriyi çok yakından kucaklayan bu fonksiyonları nasıl elde edebileceğimizi göreceğiz. Bunların hepsi tabii ki de seçeceğimiz orijinal noktayla bağlantılı olacaklar ve noktanın yeri değişince eğriyi kucaklayan fonksiyonlar da değişmiş olacaklar. Bunların hepsi orijinal fonksiyonun kısmi türev bilgisiyle alakalı olacak ve yerel doğrusallaştırmada elde ettiğimize de çok benzeyecek. Biraz daha karmaşık olacağını ve işin içine başka adımların gireceğini de şimdiden söylemek istiyorum. Peki, bir sonraki videoda görüşmek üzere.